Nandini, neden orada oturuyorsun? Hadi, burası çok soğuk, kalk hadi. Buraya otur. Al. Bu zerdeçallı sütü iç. Nandini, sabahtan beri iş yapıyorsun, hiçbir şey yemedin. Hasta olacaksın. Ne kadar acı çektiğinin farkındayım Nandini. Bir kadının arkasından atıp tutmak ne kadar kolaymış. Herkes konuşuyor. Makica'nın gitmesine izin vermemeliydik. Onu dava etmeliyiz. Tanıdığım bir avukat var. Yakın arkadaşım.
Onun odasına gittim.
Evet, oraya gittin. Ama neden?
Rajdip beni gönderdi. Rajdip arabuluculuk yaptı. Makiça onun işine yatırım yapacaktı. Karşılığında o gece ne olduğunu bilmek istiyor musun gerçekten? Kunal ne zaman beni baygın vaziyette bulmuştu?
Nandini, iyi hissetmiyorsan hayır, anlatmana gerek yok.
Gerçeği bilmek zorundasın. Sonuçta bana evini açtın. Doğruyu söylemeliyim. O gece Rajdip eğlenmek için beni otele götürdü.
Biliyorsun ki Lucknow'dan patoloji laboratuvarı için borç aldık. Ve işler yolunda değil. Bana yardım edecek misin?
Sana yardım edeceğim.
Makica'nın onaylaması gerekiyor.
Merhaba Bay Thakur.
Ama Rajdip'in niyetinin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Bir bahane uydurup beni Makiça'nın odasına bırakıp gitti. Rajdip birazdan burada olur.
Rajdip geri gelmeyecek. Seni burada bıraktı.
Ben Makicha'nın yalan söylediğini sandım. Çünkü Rajdip böyle bir şey yapamaz. Korkunç bir şey oldu. Beni taciz etmeye kalktı. Lütfen gidelim.
Kes sesini artık. Seni ona ben gönderdim. Madem istemiyorsun o zaman çekeceksin. Ah!
İşte beni o gece öylece sokağa attı. Nefes alamadım ve bu yüzden de bilincimi kaybettim. Kanım akmaya başladı. Dizlerimi büktüm. Ve benim bebeğim zarar gördü. Bebeğim ölüyordu. Yardıma gelen yoktu. Hiçbir şey yapamadım. Rajdip beni bebeğimle bırakıp gitti. Bebeğim. Bebeğimi öldürdü o benim. Bebeğimi öldürdü, bebeğimi. Bebeğimi öldürdü Molly o bebeğimi. Bebeğimi öldürdü Molly bebeğimi. Bebeğim artık yok. Onu gözünü kırpmadan öldürdü. Onu gözünü kırpmadan öldürdü. Bebeğim. Bebeğimi öldürdü. Bebeğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.